Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yandan sump sistemi nasıl yapılır dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Ne zamandır dış filtremi bu sump sistemiyle değiştirmek istiyordum. Kendim yapacağımı düşünmemiştim ama sağ olsun camcılarımızın nazı yüzünden en sonunda geçtim başına yaptım. Fena da olmadı. Ben üç hazneli sump tercih ettim. Hem güzel iş görüyor hem de yapımı oldukça kolay oldu. Arzu eden varsa iç şaşırtma camlarını farklı da dizayn edebilir. Amacımız benim gibi dipten girişli ya da yukarıdan taşırmalı aldığınız suyu filtre materyallerinden geçirerek kafa motorunun olduğu son bölmeye ulaştırmak. Kafa motoru olarak da Unistar üç L tercih ettim. Saatte bin dört yüz litre su basıyor bu da. Akvaryum içinin enini ve yüksekliğini güzelce ölçüp camları kestirdikten sonra yapıştırma sırasına dikkat etmek gerekiyor. Taban camı üzerine önce arka camı, sonra yan camlar ve şaşırtma camlarını yapıştırıyoruz. En sonunda ön cam gelecek. Yan ve şaşırtma camları ön cam ile arka cam arasına gireceğinden taban camının ölçüsünü özellikle dikkat etmeniz lazım. Ön ve arka camın et kalınlığı kadar geniş kestirmelisiniz arkadaşlar. Bir diğer dikkat edilecek nokta da sump'ın çapraz ölçüsü. Şimdi bu yaptığımız sump seyyar portatif bir sump olduğundan yanda ya da arkada canınız nerede isterse kullanabilirsiniz. Ee, işte bu yanda ya da arkada değiştirmek istediğinizde akvaryumdan çıkarmadan halletmek istiyorsanız bu e, çapraz ölçü tankın iç ölçüsünü geçmemeli, en ölçüsünü. Akvaryuma uygun silikon kullanmak gerekiyor tabii ki içeride çalışacağı için. E, yapıştırma işleminde yanınızda yardım edecek birisi olursa da iyi olur. Tek başına biraz zor oluyor.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Ee, kullandığım yardımcı ekipmanlardan bahsedeyim. Ee, su girişi için ofis masalarında kullanılan hırdavatçı ya da internette tempo kablo kapağı olarak satılan aparat ve on çarpı on alüminyum ızgara kullandım. Ee, su girişinin e, deliği tam yedi santim kestirirseniz bu aparat oraya cuk diye oturuyor arkadaşlar. Hiç firesiz.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun.
Yaptığı filtrasyondan çok memnun kaldığımı söylemeliyim. Dış filtre yanına daha yaklaşamaz arkadaşlar. Yani suyun temizliği ve berraklığı harika oldu. Hiç bu kadar berrak görmemiştim. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Detaylı bir şekilde göstermeye de çalıştım. Ee, görüntülerde de gördünüz. Aklınıza yatmayan ya da sormak istedikleriniz varsa yorum kısmına yazınız. Seve seve cevaplarım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Herkese sağlıklı günler, sağlıklı balıklar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.